Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere Pop Culture'ın arabalarının arabaları pardon setini göstereceğim. İlk önce Snoopy. Snoopy aracı baya güzel. Premium arabasının bende olması çok mutluyum şu an. Göksel abiden almış. Göksel abiden almış derken bize önermişti. Sağ olsun. Ben de aldım. Baya güzel bir araç. Bunu da buraya koyalım. Bu diyorlar ki Batman'in ilk arabası. Yani bilmiyorum, öyle diyorlar. Baya güzel. First Batmobile. Detayları falan iyi. Yazı falan bir şey de var. Bu, bu ne? Aa, bir yarasa gibi. Bu yarası azıcık böyle bir ellesek düşecek gibi. Neyse. Nissan Concept iki bin yirmi bir Vision Gran Turismo. Gran Turismo arabalarına hayran hayranım gerçekten. Baya güzel ya. Ben de oynayacağım yakında PlayStation'da. Beatles ve Beatles diye bir araç. Baya güzel. Keşke çöp kamyondan kap, kamyondan da Ninja Kaplumbağa arabasını yapsalardı güzel olurdu. Bana tavsiyem böyle. Arkadaşlar, set böyle. Beni izlediğiniz için çok sağ ol, teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.